Gücümüzle ulaşabildiğimiz yerlere girdik.
Adım Şeyh Hasan Polat, altmış yaşındayım. Evim şurası. Bu da benim komşum zaten. Ben yirmi tane deprem gördüm. Daha böyle bir tane hangırmalı, heyecanlı ve büyük bir sesle görmedim. Uyandık, beş saniye geçti. Hanımı aldım, kapıya gittik, beş saniye etti on. Bizi dış kapıdan içeri kapıya fırlattı, on beş santim. Hanım düştü, çektim kapının direklerin arasına koydum. Ancak kelime şehadet getirdik. yirmi beş saniye sonra bir ses var. Sanki bir dağın arkasına baraj gelmiş, baraj patlamış. O taşları komple bize getiriyor. Öyle bir ses var. Kelime şehadet getirdik, yapacak bir şey yok. Dışarı çıkamadık. otuz saniye sonra yavaş yavaş ses kesildi. kırk saniyede sarsıntı durdu. beş saniyede giyindim. Aşağı indim ki benim komşum imdat diye bağırıyor. Baba diye bağırıyor, ben gelemedim. Biz kimseyi kurtaramadık. Ancak biz kendi yerimize koşabildik. Bağırıyorlar bizi kurtarın diye, biz yapamadık.
Bu iki gündür çalışıyorlar. Bu, <clears throat> bu dördüncü gündür. Daha bizim ölülerimiz daha içinde. Çıkaramadılar. Öyle bekliyoruz. Gece gündüz buradayız.
Şanlıurfa Siverek Karacadağ'dan geliyorum. Gönüllü olarak gelmişiz. on beş yirmi kişiyiz. Ee, yirmi dört saat geçkin buradayız. Enkazdayız ama e, bayağı yorulduk. Verim de alamadık, canlı çıkartamadık. Bizim e, şu andaki inşaatta herkes gruplu. Yalnız bugün bize Bitlis'ten gelen askeriye katıldı, jandarma katıldı. Bir on beş yirmi kişi de bugün e, jandarma ekibi geldi.